İyi günler arkadaşlar. E, kamu maliyesi dersine hoş geldiniz. Bugünkü konumuz e, kamu maliyesinin ilk konusu olan kamu kesiminin kapsamı ve Türkiye'de kamu kesiminin gelişimini anlatmaya çalışacağız. Bu amaçla maliye ilmine olan yaklaşımlarla ilk olarak başlayacağız. Tabii bu yaklaşımlar içerisinde en önemlisi merkantilizm. E, genel ekonomi içerisinde ilk olarak devletin ekonomiye müdahalesi on yedinci yüzyılda merkantilizmle başlar. E, bu açıdan bakıldığı zaman temel düşünce olarak merkantilizmde temel düşünce biliyorsunuz toplumun zenginliğidir. Bu toplum zenginliği de merkantilist yazarlara göre e, daha çok e, toplumdaki altın ve dövizin stoğunun fazlalığıyla ölçülmektedir. Bu amaçla da devletlerin zenginliği altın ve dövizle ölçüldüğüne göre ne kadar e, devlet altın ve döviz rezervi varsa veya stoğu fazlaysa o ülke o kadar zengindir. Bu açıdan bakıldığı zaman devletin veya maliye açısından bakıldığı zaman kişilerin veya toplumun zenginliği altınla ölçülmektedir. Bu amaçla da kişiler veya devlet altın ve döviz stoğu bittiği zaman bunu ya savaşarak bir başka ülkeyi fethederek onların rezervlerine el koymakta. Bu da tabii ki devlet sektörüyle veya devlet aracılığıyla olmaktadır. Çünkü e, devletin ekonomiye müdahalesi daha çok burada savaş giderleriyle olmaktadır. Tabii bunun dışında e, dış ticaret konusunda da önemli bir takım e, düşünceleri vardır merkantilizmin. E, dış ticaret açısından bakıldığı zaman da devletin gene dışarıdan alınan malların dışarıdan satılan mallara göre çok daha az olması gerektiğini savunurlar. O yüzden de burada e, gümrük sınırlarının getirildiğini rahatlıkla söyleyebiliriz. Vergiler önemli bir gelir kaynağı olmamaktadır bu merkantilizmde. O yüzden biz daha çok e, merkantilizmi devlet sektörünün, yani devletin ekonomiye müdahale ettiği önemli e, düşüncelerden biri olduğunu kabul ediyoruz. İkinci olarak fizyokrasi var. E, fizyokrasi de ise arkadaşlar daha çok on sekizinci yüzyılda Fransa'da gelişmiş olan bir akım. Bu da merkantilizmin tam tersi. Yani daha çok liberalizmin ön plana geçtiği, yani devletin bütün ekonomiden elini ayağını çektiği bir ekonomik düzen burada önemli. Tabii e, fizyokratlar liberalizmin öncüleridir diyoruz biz daha çok. Bu açıdan bakıldığı zaman e, maliye açısından bakıldığında vergilerin bu e, fizyokrasilerde, yani fizyokratların e, liberalizmin gö- görüşünün hakim olduğu bu dönemde vergilerin tek vergi sistemine dayandığını söyleyebiliriz. Çünkü neden? Liberalizmle devlet sektörünün küçültüldüğü, devletin ekonomide hemen hemen hiç rol almadığı bir ekonomik düzende tabii ki devletin de kamu harcamaları mümkün olduğu kadar dar tutulacaktır. Bu yüzden de vergi gelirlerine çok fazla ihtiyaç yoktur. Bu açıdan bakıldığı zaman tek vergi veya dolaysız vergilerle e, devletin vergi, e, vergi gelirleriyle kamu harcamaları karşılama olasılığı çok daha fazladır.
Son yıllarda gelişen bu iki akımdan sonra gelişen e, önemli bir yaklaşım e, klasik liberal görüş. Bu görüşe göre e, klasik liberal görüş daha çok Adam Smith'in görüşleriyle toparlıyoruz. Burada da gene liberalizmin çok hakim olduğu bir ekonomik düzen düşünüyoruz. Tabii bu da bin dokuz yüz otuzlu yıllara kadar hakim olan bir görüş. Çünkü neden otuzlu yıllar diyoruz? otuzlu yıllarda e, dünya ekonomik buhranının patlamasıyla bu görüş çökmüş ve yerine bir başka görüş ortaya çıkmıştır. Bu görüşün temel maliye ile ilgili temel yaklaşımlarını da şöyle söyleyebiliriz. Ee, burada da aynı liberalizmin öncülerinde olduğu gibi, yani fizyokrasinin devamı olan bu görüş, e, devletin ekonomide mümkün olduğu kadar elini ayağını çekmesi demektir. Yani burada daha çok kamu harcamaları sınırlandırılmıştır. Bu sınırlandırma kamu giderlerini tabii sınırlandırmaya getirmiştir. Bu açıdan bakıldığı zaman e, devletin yalnız iç ve dış güvenlik hizmetleri, yargı hizmetleri ve diplomatik hizmetlerle giderlerini ne yapmıştır? Sınırlar, sınırlandırmıştır. E, bu açıdan bakıldığı zaman devletin tabii kamu harcamaları sınırlandırıldığı için, sınırlandırıldığı için vergi gelirleri de sınırlandırılmıştır. Çünkü vergiler, vergiler e, düşük seviyede, az seviyede alınmasıyla kamu harcamaları rahatlıkla karşılanabilmektedir. Bu yüzden vergi gelirleri e, önemli bir pay, önemlidir ama e, toplumda vergi tarafsızlığı dediğimiz bir kavramla açıklanmaya çalışılır. Yani verginin ekonomik, mali, mali e, görüşleri dışında hiçbir e, amacı yoktur. Bu açıdan bakıldığı zaman tabii vergi gelirleriyle kamu harcamaları karşılandığı için de bütçe bakımından bakıldığı zaman denk bütçe savunulmaktadır. Bu e, görüşte, klasik liberal görüşte arkadaşlar, denk bütçenin olmazsa olmaz kurallarından bir tanesidir. Yani gerçek anlamda bir denklik söz konusudur. Bu açıdan bakıldığı zaman e, tabii denk, bütçenin denk olarak bağlanması mali dengeyi getirmektedir. Mali denge eşittir genel denge görüşü savunulmaktadır. O yüzden bütçe fazlası veya bütçe eksiğinin genel dengeyi bozucu yönde etki yaptığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Vergi dışındaki tüm gelirler bu dönem içerisinde söylüyoruz reddedilmeye çalışılmıştır. Yani kullanılmamaya çalışılmıştır. Borçlanma kötü bir şeydir bu görüşe göre. Bu yüzden devletin yalnız kamu harcamalarıyla sınırlandırdığı kadar gelir toplanmakta. Bu da vergi gelirleriyle sağlanmaktadır. Onun dışındaki gelir türlerine pek başvurulmamaktadır. E, bu açıdan bakıldığı zaman tabii e, burada özel sektörün payının çok fazla olduğu söylediğimiz bir ekonomik düzen söz konusu. Bu yüzden e, özel ekonomide görünmeyen el dediğimiz e, görünmeyen el bütün dengeleri yerine getirmektedir. Devlet ne kadar müdahale ederse ekonomiye genel dengeye o kadar bozucu etki yaratacaktır. Bu görüş tabii biraz evvel söylemiştim, otuzlu yıllara kadar sürmüştü dedik. otuzlu yıllardan sonra dünya ekonomik buhranının ortaya çıkmasıyla bu görüş çökmüş ve yerine Keynesyen görüş gelmiştir. Buna göre de e, klasik düşüncenin tam tersi olan, yani devletin ekonomiye müdahale gereğini ortaya koyan bir görüştür bu.
devlete bir takım yükler getirmiştir. Yani devletin yalnız efendim e, koruyucu devlet anlayışıyla değil, ekonomik anlamda, sosyal anlamda da devletin veya refah devleti anlamında da e, devletin bir takım görevleri olduğunu söylemiştir Keynes. Bu amaçla da e, bütçe dengesizliği durumunda da genel dengeye ulaşılabileceğini, bu yüzden kamu harcamalarının bu yüklenen görevler dolayısıyla çok fazla olması sebebiyle vergi geliri dışındaki tüm gelir türleri ne yapılmıştır? Kabul edilmiştir. E, bütçe dengesizliği durumunda da bütçe dengesizliği durumunda da genel dengeye ulaşılabilecektir. Bu yüzden de e, gelirlerle giderler arasındaki bütçe açıkları borçlanmayla karşılanabilmektedir. Ve onun dışında, borç dışındaki vergi gelirleri de vergilerin yalnız mali amaçla değil, sosyal amaçlı, ekonomik amaçlı vergilerin de olabileceğini savunmuşlardır. Evet, bir de Türkiye'de kamu kesimine bakmaya çalışalım. Türkiye'de kamu kesimi acaba nasıl? E, Türkiye'de kamu, e, bu kamu kesiminin e, payı nasıl belirleniyor? Hangi görüş daha çok hakim? Onlar üzerine duralım. Şimdi Türkiye'de kamu kesiminin boyutlarını ve unsurlarını anlatırken arkadaşlar daha çok biz kamu kesiminin büyüklüğünü gayri safi milli hasıla içerisindeki kamu harcamalarının payına bakarak karar veriyoruz. Bu açıdan bakıldığında Türkiye'de kamu kesimi harcamalarının gayri safi milli hasıla içerisindeki payı bin dokuz yüz seksenli yıllarda ortalama olarak yüzde yirmi üç buçukmuş. Bu bin dokuz yüz doksan ve doksan dokuz yıllarında bu ortalama yüzde otuz bir nokta altılara kadar çıkmış. Yani demek ki devlet seksenden günümüze veya doksanlı iki bin, doksan dokuz iki binli yıllara kadar e, baktığımızda yüzde yirmi üç buçuktan yüzde otuz bir nokta altı oranında altı oranına doğru bir yükseliş göstermiş. Aynı şekilde kamu gelirleri içerisinde bakıldığı zaman burada da e, gelirlerin gayri safi milli hasıla içerisindeki payı bakıldığında seksenli yıllarda bu yirmi nokta dört iken e, doksanlı veya iki binli yıllarda bu oranın yüzde yirmi iki düzeylerine yükseldiğini görebiliyoruz. Tabii bunun çeşitli sebepleri olabilir. Yani bu artış neden? Demek ki ekonomimizde yüzde otuzluk bir kısmı kamu kesimi tarafından sağlanıyor. Hatta bu oranın iki bin iki bin beş e, ortalamasına bakıldığı zaman bu oranın biraz daha arttığını ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Demek ki kamu kesimi önemli bir paya sahip. Bunu belirleyen, yani bu harcamaları yapan e, kesimler, unsurlar neler? Kitabımızda da olduğu gibi şöyle bir toparlayalım. Örneğin bu unsurlara baktığımız zaman kitabımızda e, birinci ünitemizde var. E, Türkiye'de kamu kesimi daha çok mahalli idareler, kamu iktisadi teşebbüsler, konsolide bütçede yer alan genel ve katma bütçeli kuruluşlar, sosyal güvenlik kuruluşları ve fonlar ve döner sermayeler olarak belirliyoruz.
Bunu özellikle hemen başta söylemek zorundayız. Çünkü beş bin on sekiz sayılı Kamu Yönetimi ve Kontrol Kanunu'nda biraz değişiklik yapıldı bu sene. iki bin yediden itibaren artık bu e, diziliş Türkiye için biraz daha farklılaştırıldı. Buna göre kitabımızın, ünitemizin son e, bölümünde üç başlık altında size tablolar verdik. Bu tablolarda e, bütçelerle ilgili, yani kamu tüzel kişilerinin bütçeleri verilmeye çalışıldı. Burada işte genel bütçeler, özel bütçeler, daha evvel e, katma bütçeli olarak kabul edilen bütçe çeşitleri daha çok e, özel bütçe kavramı içerisinde alındı. Sosyal güvenlik kurumları, mahalli idareler, düzenleyici ve denetleyici kurumlar olmak üzere böyle çeşitli adlarla bu bütçe e, sınıflandırılması veya kurum, kamu tüzel kişilikleri yeniden belirlendi. Bunu da bir bilgi olsun diye size sunalım. Ama biz tabii iki bin yediden sonra bunlar daha çok e, uygulamaya geçildiği için bunlarla ilgili verileri gene eski verilerle devam edelim. Şimdi bu açıdan bakıldığı zaman ilk olarak e, biraz evvel verdik, kamu kesiminin payının bin dokuz yüz seksenli yıllara göre artış gösterdiğini söyledik. Acaba bunun nedenleri neden? Neden artmış? Onun üzerinde duralım. Şimdi şöyle bir baktığımız zaman bütçe harcamalarımıza, biz de konsolide bütçe harcamalarına baktığımız zaman arkadaşlar şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Ee, cari yatırım ve transfer harcamaları içerisinde acaba bunlardan hangileri artarak toplamda kamu harcamaları gayri safi milli hasıla içerisinde büyümüş, buna bakmaya çalışacağız. Onu demek istiyorum. Şimdi bu amaçla e, bakıldığı zaman kamu harcamaları ile ilgili tabii biraz evvel iki üç tane size ayrı çeşit kamu harcaması verdim. Cari, transfer ve yatırım harcaması diye. Aklınızda bir soru gelebilir. Bunlar nedir diye. Şöyle hemen toparlayalım. E, cari harcama etkisi bir bütçe dönemiyle sınırlı olan ve devletin işlerliğinin devamı için gerekli harcamaların tümüne verilen bir addır. E, yatırım harcamaları ise kamu kesiminin yatırımları için yaptığı harcamaları ifade eder. Transfer harcamaları ise cari e, üretim döneminde dönemine karşı devlet tarafından doğrudan bir talep yaratmamakla birlikte e, bazı kaynakların devlet bütçesi aracılığıyla kişi veya e, kurumlar arası karşılıksız el değiştirilmesi niteliğindeki harcamalardır. Şimdi bu açıdan bakıldığı zaman acaba bu harcamalardan hangisi bu kamu harcamalarını arttırmıştır toplamda gayri safi milli hasıla içerisinde, ona bakalım. Yıllar itibariyle bakıldığı zaman personel harcamaları arkadaşlar, yani cari harcamalar dediğimiz harcamalara örnek personel ücretlerini söyleyebiliriz. Bunun yanında kitap kırtasiye veya enerji tüketimi gibi e, harcamalarda ne olacaktır? Cari harcamalara bir örnek olacaktır. Şimdi seksenli yıllarda konsolide bütçenin yaklaşık yüzde kırkını oluşturan bu tür harcamalar doksan doksan iki döneminde yüzde ellilere kadar çıkmış.
doksan üç sonrası bir düşüş trendine girerek iki bin iki bin beş yılı ortalaması olarak da yirmi yedilere düşmüştür. Yani şöyle bir baktığımız zaman o zaman seksenli yıllardan günümüzde personel harcamaları da bir düşüş söz konusudur. Ama toplamda kamu harcamalarımız artmıştır. Demek ki personel giderleri sebebiyle bu artış, kamu harcamalarındaki artış personel giderleri veya cari harcamalardaki e, artıştan değil, hatta bırakın personel giderleri azalmıştır. Yatırım harcamalarına baktığımız zaman yatırım harcamaları da seksen ve seksen yedi yılları arasında konsolide bütçenin yaklaşık yüzde yirmisini oluşturuyor yatırım harcamaları. Fakat bu iki bin iki bin beş dönemi için baktığımız zaman ortalama olarak da bu harcamaların yüzde beş nokta üçe düştüğünü görüyoruz. Yani yüzde yirmilerden yüzde beş nokta üçlere düşen yatırım harcamaları demek ki kamu harcamalarının toplamda artışına sebep olamaz. O zaman cari harcamalardan değil, yatırım harcamalarından değil, tek bir harcama türümüz kaldı: transfer harcamalarımız. Şimdi bunların sayısal rakamlarına baktığımız zaman seksenli yıllarda konsolide bütçenin bu transfer harcamaları arkadaşlar seksenli yıllarda yüzde otuz dördünü oluşturuyor. Ama seksen, doksan sekiz sonrasında ise bu oranın yüzde altmışını, hatta iki bin bir yıllarında yüzde altmış dokuzda rekorları kırdığını, fakat son iki bin, iki bin beş yılları arasında da tekrar iki bin bir iki bin beş yılları arasında yüzde altmış üçe gerilediğini söyleyebiliriz. Yani demek ki bin dokuz yüz otuz, pardon, otuz, yüzde otuz dörtlerden yüzde altmış dokuzlara, altmış üçlere kadar yükselmiş. Demek ki kamu harcamalarındaki artışın nedeni, yani devletin ekonomi içerisindeki payının büyümesine tek sebep transfer harcamalarındaki artış diye söyleyebiliriz. Bunun çeşitli tabii nedenleri var. Borç faiz ödemeleri var. İşte efendim e, konsolide bütçe içerisindeki paylarının tabii buna baktığımızda borç faiz ödemeleri, işte kitlerdeki görev tazminleri, görev tazminatları olabilir, zararları olabilir. E, sosyal güvenlik kurumlarına yapılan yardımlar falan. Bunlara baktığınız zaman o zaman transfer harcamalarındaki bu artış kamu harcamalarını arttırıyor diyebiliriz. O yüzden konsolide bütçe harcamaları demek ki transfer harcamalarına bağlı olarak ne yapıyor? Toplamda kamu harcamalarının artmasına sebep olabilir. Bir başka unsur kamu iktisadi teşebbüslerine gelince kitler de önemli bir paya sahip. bin dokuz yüz e, e, şöyle rakamlarla açıklamaya çalışırsak seksenli yılların başında arkadaşlar konsolide veya konsolide diyorum, kamu iktisadi teşebbüslerine yapılan e, transfer harcamaları yüzde on dört yüzde on beş civarında kitlerin de yapılan transfer harcamaları. Ama bu payın e, iki bin beş, iki bin bir, iki bin beş yılı ortalamalarına göre yüzde bir nokta yirmi birlere kadar düştüğünü söyleyebiliriz. Bu düşüşün sebebi tabii ki e, özelleştirme. Yani seksenden bu yana yaptığımız özelleştirme kitlere yapılan transfer harcamalarını ne yapmıştır? Azaltmıştır.
Bunun dışında mahalli idareler var. Mahalli idareler de önemli bir kamu kesimini oluşturan, önemli harcamalar yapan bir kurum. Ee, bunlar da tabii biliyorsunuz belediyeler, köyler ve il özel idareleri. Onların da payları zaman zaman seksenli yıllarda <clears throat> veya seksen beşli yıllara kadar yüzde yedilerden yüzde on ikilere, yüzde on üçlere çıkmasına rağmen günümüzde bu oran yaklaşık olarak yüzde on beşlere kadar ne yapmıştır? Gerilemiştir. Bu gerileme harcamaların konsolide bütçe harcamaları içerisindeki payına bakılarak söyleniyor. Onun dışında sosyal güvenlik kurumları var. Bakın önemli e, kitle, e, e, kamu kesimini oluşturan önemli unsurlardan bir tanesi. Bunlar da yeni yapılan düzenlemelerle biliyorsunuz Bağkur Emekli Sandığı ve Sosyal Sigortalar Kurumu birleştirerek tek çatı altına alınmaya çalıştı, çalışıldı. Bunların da burada çok önemli. Konsolide bütçe e, içerisinde baktığınız zaman yapılan transfer harcamaları arkadaşlar sosyal güvenlik kurumlarında yüzde ellilere kadar çıkıyor. Hatta iki bin iki iki bin beş yılı ortalaması yüzde kırk altı nokta yedi olmuş. Yani sosyal güvenlik kurumlarının bütçelerinin yüzde kırk altı nokta yedisini devlet sübvanse ediyor. Bu da çok büyük bir harcamaya tabii neden olabiliyor. Ama yeni düzenlemelerle artık bu olumsuzluklar e, dediğim gibi e, bu kadar e, yeni bir çatı altında toplanarak bu e, transfer harcamaları da azaltılmaya çalışılıyor. Bunun dışında fon uygulamaları var. Bu fon uygulamaları da arkadaşlar gene yeni çıkan yasayla beş bin on sekiz sayılı yasayla artık feshedilme durumuna geliyor. Yani azaltılıyor. Bütçe içi fonlar ve bütçe dışı fonlar diye ayrılıyor. Bu fonlar da arkadaşlar I M F'nin de biraz etkisiyle e, çok sayılardan az sayılara, yani beşli sayılara bir el, elin parmakları kadar e, fonlar düşürüldü. Bütçe dışı fonlar tabii ki bunlar. Bütçe dışındaki fonlar bütçe içerisine alınarak çoğu denetim altına alındı. E, fakat beş tanesi şu anda e, bütçe dışında gözüküyor. Bunlar neler? Sosyal Yardımlaşma ve Dayanışmayı Teşvik Fonu, Savunma Sanayini Destekleme Fonu, Tanıtma Fonu, Tasarruf Mevduat Sigorta Fonu ve Özelleştirme Fonu olmak üzere beş tanesi şu anda bütçe dışında. Onun dışında e, diğer fonlar zaten denetim altında. E, beş bin on sekiz sayılı kanunla da bunlar da yavaş yavaş feshedilecek. Son olarak söyleyeceğimiz döner sermaye işletmeleri var arkadaşlar. Bunlar da e, bin dokuz yüz yirmi yedi senesinde çıkan Muhasebe Umumiye Kanunu'na dayanılarak çıkarılan e, işletmeler ve doksan sekiz yılı sonu itibariyle bakıldığında bunların sayılarının iki bin sekiz yüz otuz beşe kadar çıktığını görüyoruz. Ama bunlar da arkadaşlar yavaş yavaş e, ortadan kaldırılıyor ve çok önemli bir paya da sahip değiller. Bu kadar sayısal olarak çok ama e, şöyle bir baktığımız zaman e, bunların da tekli rakamlara kadar düştüğünü söyleyebiliriz bu döner sermaye işletmelerinin payının. E, son olarak döner sermayelerde iki bin yediden itibaren beş bin on sekiz sayılı kanun ile ilgili oldukları idare bütçeleri içerisinde ne yapılacak? Yer alacak. Bunların da e, hükmü kalmayacak yani. Evet, bugünkü dersimizi burada bitiriyoruz arkadaşlar. Haftaya görüşmek üzere. Yeni bir konuda görüşmek üzere. Hepinize başarılar dilerim.